Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda eklemlerden bahsedeceğiz. Vücudumuzda 3 çeşit eklem bulunuyor arkadaşlar. Oynar eklemler bunlardan bir tanesi. Bir diğeri yarı oynar eklemler ve son olarak da oynamaz eklemlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoda ara ara bulanıklaşmalar oluyor. Kameradan kaynaklanıyor. Hala çözemedim ama çözeceğim arkadaşlar. Oynar eklemlerden devam edelim. Kol ve bacaklarda bulunuyor arkadaşlar. Bir oynar eklemin yapısını kabaca şöyle iki kemik düşünün. Zaten eklem demek kemiğin kemiğe ulandığı yer demek. Bu kemikler önce birbirine bağlanmalı. Kemikleri birbirine bağlayan yapılara ligament denir. Bunlar bağ dokudan yapılmıştır. Çok sağlam yapılardır. Sonrasında kemiklerin uç kısmında aşınmayı önleyen kıkırdaklar bulunur. Bu kıkırdaklar hiyalin kıkırdaklardır. Bu eklemin etrafını bir zar sarar. Bu zara sinoviyal zar deniyor arkadaşlar. Ve bu zarın ürettiği bir sıvı var. Onun adı da sinoviyal sıvı. Sinoviyal sıvı kayganlık sağlıyor arkadaşlar. Ve bu kayganlıkla kemikler birbirlerine sürtünmemiş oluyorlar, aşınmamış oluyorlar ve eklem düzgün çalışmış oluyor. Bu kadar. Yarı oynar eklemlere geldiğimiz zaman arkadaşlar, yarı oynar eklemler vücudumuzda sadece omurlar arasındaki disklerde bulunuyor arkadaşlar. Omurlar nerededir? Omurgadadır. Şuraya kabaca bir bölümünü çizelim. Bu gri ile çizdiklerim işte omurlar arası disk dediğimiz yapılar. Bunlar kemik. Bu üç tane kemik çizdik buraya. Kabaca böyle yapıları. Bunlar fibroz kıkırdaktan oluşan omurlar arası diskler. Tabii omurların üzerinden sinirler geçiyor. Bu fibroz kıkırdak basınca dayanıklı bir kıkırdaktır. Ve omurlar ileri ve geri hareket edebiliyorlar. Yarı oynar eklem diyoruz biz bunlara. Burada eklem sıvısı yok, ligament yok, sinoviyal zar yok arkadaşlar burada. Bunu unutmayalım. Yarı oynar eklemlerde kıkırdak disk var. Bunun üzerinde oynayan kemikler var. Son olarak oynamaz eklemler. Buna da aşağı yukarı kabaca şöyle bir kafatası kemiği çizmeye çalışalım. Oynamaz eklemleri en güzel görebileceğimiz yer kafatası kemikleridir arkadaşlar. Kafatası kemikleri birkaç parçadır. Bunlar dikişle dikilmiş gibi birbirlerine bağlanmışlardır ve kaynamışlardır. Bunların ucunda herhangi bir şekilde kıkırdak yoktur, eklem sıvısı yoktur, ligament yoktur ve sinoviyal zar yoktur arkadaşlar. Kaynamıştır tamamen. O yüzden bunlara biz oynamaz eklemler diyoruz.